İki gündür en çok konuştuğumuz mevzulardan biri de 50 milyon vatandaşın kimlik bilgilerinin internete sızmış olması. Devlet Denetleme Kurulu'nun bununla ilgili bir öngörüde bulunduğu ortaya çıktı.
Yalnızca öngörüde kalmamış Devlet Denetleme Kurulu'nun tespiti, konu 2013'te rapor edilmiş. Bunun yanında son yıllarda telefon dolandırıcılığı gibi suçlarda da bir artış görülüyor. İşte o artışın nedeni olarak da kimlik bilgilerinin çalınması gösteriliyor.
Bana dedi sen dedi Salih Fındıkoğlu dedi. Baba adı Mustafa, ana adı Gülizar. Doğum yeri Trabzon, 1951 doğumlu dedi. Annenin kızlık soyadı bu şekilde bana dedi. Evet dedim.
Kimlik bilgileri önceden dolandırıcılara parayla satılıyordu. Şimdi ise internetten kolayca ulaşılıyor. Yaklaşık 50 milyon kişinin kimlik bilgileri internete düştü. Bunun nasıl bir tehlike olduğunu anlamak için Ferruh Memiş'in başına gelenlere bakmak yeterli.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanların kimlik bilgileri resmen bir şekilde parayla satılmış.
Kimlik bilgileri çalınan Ferruh Memiş'in adına 100 telefon hattı çıkarıldı. Yıllarca icra davalarıyla uğraştı.
Strese girdim. İcradan korktum. Yani sürekli baskı altındaydım.
50 milyonun üzerindeki vatandaşın kimlik bilgileri seçime girme yeterliliği olan onlarca partiyle paylaşılmaktadır. Bu verilerin elektronik ortamda yayılmasını engelleyecek hiçbir mekanizma öngörülmemiştir. Bu saptama 2013 yılında Devlet Denetleme Kurulu'nun raporunda yer aldı.
2009 yılının seçmen kütüğü bilgileri piyasaya saçılmış durumda.
Yıllardır dolandırıcılık davalarına bakan avukat Rıdvan Yıldız'a göre bilgilerin elden ele dolaşması sır değildi. Önlem alınmadı. Son yıllarda hızla artan telefon dolandırıcıları bu bilgilerle vatandaşları ikna ediyordu.
Kütük bilgilerini vatandaşa söylediğinde bilgimi biliyorlar ki bu kişiler yetkili kurum zannediyordu ve bu şekilde dolandırıcılar ikna edici oluyordu.
Ali Beşi Birliği'nde kimlik bilgileri çalındı. Adına şirket kuruldu. Binlerce liralık vergi borcu çıkarıldı.
Benim kimlik bilgilerimle adıma şirket kuruyorlar. Beni 6.625 lira borçlandırmışlar. Yani aylarca ben uyuyamadım.
Bilgiler çalındı, internette yayınlandı. Güvenlik uzmanlarına göre vatandaşlar şimdi çok daha dikkatli olmalı.
Milyonlarca